Şeffaf Mutfak'tan herkese yeniden merhabalar. Makarna severler burada mı? Bolonez soslu, yani namı değer kıymalı makarna yapacağız. Şahane bir tariftir. Şiddetle tavsiye edilir. Öncelikle sosunu yaparken bir taraftan da makarnanın suyunu koydum. Kaynıyor. Tereyağını erittim ve içine soğanı değil önce kıymayı kavuracağız. Kıyma şöyle bir suyunu salacak, sonra da çekecek. Kavrulmaya başladığı anda içine soğanını ilave edeceğiz. Soğanı lütfen çok ince ince doğrayın ya da E, rendeleyin. Rendelemek daha mantıklı. Soğanı, havucu güzelce rendeleyerek içine ilave edersiniz böyle e, ağza gelmeden sadece lezzetini verecektir. Soğanı da şöyle bir pembeleşene kadar kavuracağım ve içine havuçları ilave edeceğim. Ben büyük boy bir havuç kullandım. Siz dilerseniz havuç tadını biraz daha baskın sevmiyorsanız orta boy ya da küçük boyda havuç kullanabilirsiniz. Ben el rondosunda doğradım. Rendeye tekabül eder boyutu. Şimdi biraz havucu da kavuracağız. Böyle biraz havuçlar yumuşayacak. Daha sonra salçasını, domates suyunu ve baharatlarını vereceğiz. Tam da bu baharatları vermeden önce sarımsağı içine ilave ediyorum. İki diş kadar sarımsak kullandım. Çok büyük kullanmayın dişleri ki bütün o sosun lezzetini bastırmasın. Sarımsağın çok kuvvetli bir aroması var bildiğiniz üzere. Bir yemek kaşığı kadar biber salçası ekledim içine. Dilerseniz acı olan biber salçalarını da tercih edebilirsiniz, acılı seviyorsanız. Ve hazır domates suyu kullandım ben. Ee, şayet mevsiminde yapacaksınız domates rendesini biraz daha fazla kullanabilirsiniz. Bir su bardağından biraz daha fazla domates rendesi kullanabilirsiniz. Güzelce kaynaması, e, kaynaması gerekiyor. Bütün e, malzemelerin lezzeti birbirine geçmesi lazım. Bu kaynama esnasında ben bir taraftan makarnayı haşlarken o makarnanın suyundan içine ilave edeceğim. Hem lezzet verecek, hem kıvamını açacak, hem de kurumayacak sosumuz. Ben genelde bu markayı, bu makarnayı kullanıyorum. Daha önce de kullanmıştım. Çok sorun oldu. Nedir onun markası diye. Buraya da göstermek istedim. Hem de alta da yazacağım hangi marka olduğu. İnanın öyle reklam meklam değil ama sadece bunların böyle şeklini seviyorum, piştikten sonraki şeklini. Bayağı ben de sizin gibi parasını verip de alıyorum. Gördüğünüz gibi makarnanın suyundan ilave ediyorum. Sosun hem böyle kıvamını açtırıyorum hem de o makarnanın lezzetli suyundan içine ilave ediyorum. Ve makarnayı çok fazla haşlamayacağım. Böyle al dente olacak şekilde haşlayacağım ve yağlama da gerçekleştirmeyeceğim. Sadece sosunu üzerine ilave edeceğim. Başka hiçbir şey, hiçbir türlü yağlamayacağım ve artık servise hazır hale gelecek. Gördüğünüz gibi süzüyorum ve sos diyorum. Ve şahane makarnam artık hazır. Hem çok lezzetli hem de çok kolay bu tarifi inşallah denersiniz ve beğenirsiniz. Beğenilerinizi lütfen ama lütfen bizimle paylaşın. Dilerseniz üzerine peynir ilavesi de yapabilirsiniz. Parmesan olur, kaşar olur. Çok yakışır. Birçok kez denenen ve tam not alan domatesli makarna tarifimi ve diğer makarna tariflerimi de videonun sonuna ekliyorum. Oradan bakabilirsiniz.
Bu ve bunun gibi birçok tarif için de kanalımı ziyaret edebilirsiniz. Videolarımızı beğenmeyi, paylaşmayı, yorum yapmayı ihmal etmeyin. Yeni yeni tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın, afiyetle kalın.